Alamadım.
AWP bunun güzel silah ya. Ben istiyorum silah. Ne atacaksın? Hadi canım.
Hızlı bir hızlı arkadaşımız yok mu?
Hadi canım, bunu mu attın?
Amına kodumun hayatı.
Evet,
I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day I feel like dying.
Mi bir rol
Sen onu atarsan biz de gereğini yaparız.
Kim gönderdi lan sizi buraya?
Abi kimse göndermedi. Biz oyun oynuyorduk. Mesele kazandığımız şeyse bırakır gideriz. Canın sağ olsun abi.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal? Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim. O da istersem canını bağışlarım.